Kötü bir havayolu şirketiyle uçtuğunuzu gösteren on işaret şimdi Capital Radio'da. Ee, siz de fikirlerinizle bize katılabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz beş kırk dokuz doksan dokuz. Esin Hanım.
Hı hı. Mesela e, mübalağa ediyorum, durum bu kadar vahim değil ama o kadar vahimleşebilirmiş gibi bir izlenimim var. E, koltuğunuzla öndeki koltuk arasında size yer bırakmayı unuttularsa kötü bir havayolu <laughs> şirketiniz var demektir.
<laughs> Hele Erkan gibi boyu uzun olanlar için cefa oluyor.
Ben bile e, sefil oluyorum. Sizi düşünmek istemiyorum gerçekten.
Bak bir tane e, ucuzcu havayolu şirketi var. Bir tane de büyük havayolu şirketinin ucuzcu havayolu şirketi var.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Erkan'ı iki büklüm görmek istiyorsan ama iki büklüm paket, paket haline getirilmiş. Bir tek o pıt pıt patlayan şey yok, ambalajı yok üstünde.
Ay. Onu da yaptık mı tamam diyorsun.
<laughs> Vallahi.
Kargolamaya hazır. Ay.
Erkan Bey.
Şimdi kabin ekibinden birisi ağzında sigarayla yanınıza gelip size ateşiniz var mı diye soruyorsa.
Hoppa! O ne ya?
Hem sağlığa zararlı hem şey yani kural dışı.
Vaz sağlığa zararlıyım bırak yani, <laughs> yanar bir şey uçakta.
Evet, evet.
Ya eskiden sigara içiliyordu uçaklarda.
İçiliyordu o yüzden diyorum.
Ben öğrenciyken Amerika'ya okumaya giderken bütün yol pro içti adam yanımda ya.
Hatta içilen ve içilmeyen bölüm vardı. Sanki çok farklıymış gibi.
Vardı. Ya evet, havuzun çiş yapılmayan bölümü gibi değil mi?
Aynı yerdesiniz. <laughs> Çok...
Evet. Ee, sağ kanatta bir parça koli bandı var.
Ay.
Ha, aklınızdan geçecek düşünceleri bir düşünsenize.
Of, o yolculuk bitmez.
Aç, aç, açılan her yeri koli bandıyla kapatıyor. Olacak şey. Ama koli bandı çok güçlüdür bu arada.
Hiç fark etmez.
Uluslararası Uzay, Uzay İstasyonu'nda tamirat için koli bandı kullanıyorlarmış.
Ee, evet ama o koli bandı böyle ısıya dayanıklı falan bir şey yani.
Yani. Falan filan.
Hı hı. Ha tamam, özel diyor.
Senin bildiğin şey bantlara benzemiyor.
Tabii. Ben senin bildiğin koli bantlarından diye. Okey peki Esin.
Ben değilim.
Hostesler uçağın kendisinden daha fazla boya barındırmaktaysa düşünmeye başlayabilirsiniz. Yani uçakta pas, kir vesaire varsa bence binmeyin. Hayatınız bu kadar ucuz olmasın. Gerek yok. Gitmeyin.
Bence de öyle.
Gitmeyin bir yerlere.
Telefonda kim var?
Emre var.
Emre'cim hoş geldin programımıza.
Sağ olun.
Ee, nereden arıyorsun?
İzmir dolayları. Yoldayım.
Dolaylar. <laughs> Bir...
Yani Kuşadası'na doğru gidiyorum.
Oh ne güzel.
Ah.
Senden beyi yok ha.
Sormayın, duruşmaya gidiyorum.
Ah.
Oo.
<laughs> Pardon.
Ee, avukat mısın, hakim misin, davacı mısın, davalı mısın?
Lafımızı geri alalım.
Hepsi.
Ne?
Ee, avukatım.
Ha, avukatsınız.
Ama sizi mi dava ediyorlar?
Yok yok, başkasının işi için.
Ha, eyvallah tamam. Canım yani her mesleğin zorlukları var. Ama ama bir dert yanarmış gibi mi?
Aynen.
Of ya sormayın duruşmaya gidiyorum diye. Ha çünkü Kuşadası'na tatile gitmeyi tercih ederdim gibi mi?
Yok, onu yarın Çeşme duruşmasında yapacağım.
<laughs>
<laughs> Ay.
Biz de bizimkine hayat diyoruz ha.
Harbiden iyiymiş.
<laughs> Emre'cim e, havayolu şirketlerini sık sık kullanıyorsundur. E, kötü bir havayolu olduğunu gösteren on işaretten biri ne olabilir sence?
Ee, poposu koridora sığmayan hostesler.
Evet.
Kor- koridorda uyurken sizi dan diye uyandıran
İnanır mısınız? Dan diye değil mi? Emre,
Daha güzel.
hostesler.
başıma ne geldi bir keresinde biliyor musun? Mışıl mışıl uyuyorum. Biri sarsaklıyor beni, biri dürtüklüyor, sarsaklıyor, itiyor, kakıyor. Ama konuşmuyor da, tamam. Sonunda uyandım, kafamı çevirdim. Hostes diyor ki, ay hostes arkadaşlarımızdan biri sizle fotoğraf çektirmek istiyor da. <laughs> Yemin ediyorum.
Şaka yapıyorsun.
Ya dedim arkadaş inerken çekerdik, ne olacak?
<laughs> Niye uyandırıyorsun beni ruh hastası?
Gerçekten. Bu arada Emre, e, benim maddelerim arasında da e, seninkine benzer bir tane var. Aradan çıkartalım, sanki seni taklit ediyor gibi olmayayım. Hostekler Ukrayna bin dokuz yüz yetmiş sekiz gülle takımı üyeleri. <laughs>
Ben o kadar iyi mübalağa edememiştim ama doğru.
Evet aynen. Emre'ciğim iyi duruşmalar diliyoruz sana.
Çok teşekkürler,
Kolay gelsin.
İyi ki aradın.
iyi.
Erkan'cığım.
Kabin ekibinden biri yine yanınıza geliyor ve diyor ki pardon bu uçak tam olarak nereye gidiyor diye soruyor.
Of. İndi bindi. Güzelmiş.
<laughs> Güzel. Ee, biletiniz el yazısıyla yazılmış, bir de gülen surat var.
<laughs> Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ha? <laughs>
<laughs>
Onu baskı olarak yapsalar problem yok bence.
Evet.
Şirinlik olur.
Ay, ay, neyse.
<laughs> Değil mi? Ezin Hanım.
Mesela uçağınız türbülansa giriyor. Pilotunuz <laughs> ha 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 ne o korktunuz mu la? <laughs> Diyor. Gerçekten ürkmeye başlardı bu noktada.
Aptuş kafalar. Ne oldu?
<laughs> Ne oldu? Yusuf Yusuf değil mi?
Ne oldu?
<laughs>
Binerken öyle delikanlı gibi giriyordunuz uçağa.
Ne oldu? Karizmatik karizmatik binmeler falan.
Çok saçmaymış Erkan.
Uçacağınız uçağın biletleri havaalanının dış kapısında bilet var bilet var bilet var diye satılıyor.
Topkapı şehre mini, minibüsü sanki değil mi? O da değil. O da değil. Maça kara borsa bilet alıyorsun sanki.
Öf Erkan fena.
Olacak şey değil. Ee, koltuğunuz ıslak. Çünkü can yeleği çok yakın zamanda kullanılmış. <laughs>
<laughs> O da güzelmiş.
Aynen, düşünsene denizden çıktığı gibi koyuyorlar yerine.
Daha ölmedi bu daha değil.
Arkadaş bir suyunu akıt, bir şey yap. Telefonda kim var?
Serdar Ankara, günaydın.
Günaydın.
Ankara'dan Serdar, hoş geldin programa. Günaydın. Ee, e, uçağa biniyor musun sık sık?
Bulduk, günaydın. <laughs> yirmi yıldır biniyorum.
yirmi yıldır ama yok, sıklığın ne?
Pilotsunuz galiba.
<laughs> Evet evet.
O gülüşte öyle bir rahatlık sezdim çünkü.
Oba! Kaptan pilotunuz konuşuyor. Ben Serdar Yılmaz. <laughs> Evet.
<laughs>
Serdar'cığım
Abi ben kullan kullanmadığım uçakların hepsini, daha doğrusu hiçbirini sevmiyorum. Arkada yolcuysam benim için en kötü hava yolu.
valla. Pe- peki bu şey uçuyorsunuz ya, pas mı uçuyorsunuz, bir şey uçuyorsunuz kendi havayolu şirketinle, güvenemiyor musun başka pilotlara?
E tabii yani Ya bu benim obsesyonum olabilir. Yoksa güvenmediğim olur mu? Hepsi bizim arkadaşımız sonuç itibariyle ama yani araba kullanırken de öyleyim. Yani başkasının kullandığı aracı hoşlanmıyorum arkada. Acaba şimdi tamam son yaklaşmaya doğru döndük mü? İniş takımları açıldı mı? Açtı mı? Ne yapıyor acaba şimdi içeride? İyiler mi?
Kontrol durumu var sizde.
Filan e, var.
Aşırı kontrolcüsünüz galiba ondan.
Bence var. Bende var. Öyle bir rahatsızlık var yani.
Peki e, obsesif ve titizm diyorsunuz.
Ee, bence hı, ya titizlikle ilgili çok obsesif olmayabilirim.
Hı hı.
Ee, bir konu daha söyleyebilirim.
Hı hı.
Eğer pilotlar kokpite geçmeden önce ilk önce size hosteslerin yapması gerektiği hareketleri yapıyorsa, emergency çıkışları gösterip sonra da kokpite geçiyorsa <laughs> bir sıkıntı olabilir ki böyle bir havayolu vardı.
Eyvah.
Uç, uç, uçakta u, uçakta takside otopilotta değil mi?
İspanya'da görmüştüm. <laughs> Bence hoş olmayabilir yani.
<laughs> Olacak şey. O...
Bence henüz ramptaysanız bence körükten inin. Yani gerek yok bence. Devam.
Geldiğiniz gibi geri dönün, evet.
Serdar'cığım iyi uçuşlar diliyoruz.
Buyurun abi.
Ee, iyi, iyi bir pilot olduğun nereden belli?
Sağ olun. Görüşürüz.
yirmi senedir hala uçuyorsun.
E, bizde de öyle derler, evet. Yani iyi bir pilot hanine uzun yaşayan pilot en iyi pilottur diyor.
De- değil mi? Bize hazır bir pilot aramışken yaşadığın en tehlikeli olay ne oldu bugüne kadar?
Ah, iki kere motorum stop etti. Ee, bir kere kuyruk rotor şaftım kırıldı.
O çok önemli, kuybratör şaftı.
Ee, hemen.
O ne abi? O olmazsa olmaz.
Ee, çünkü helikopter de kullanıyorum, uçak da kullanıyorum. Ee, helikopterdeyken, e, Allah'tan hover'dayken oldu. Kontrolsüz bir şekilde dönerek indik.
Abi sen bizle niye muhatap oluyorsun? Hem helikopter kullan hem uçak kullan. Biz arabayı zor kullan. <laughs>
Abi ne alakası var? Herkes pilot olabilir, ben size söyleyeyim.
Benim ko- kocaman...
Ben yaklaşık on on üç senedir öğretmenlik yapıyorum. Yani herhalde bir iki yüz üç tane pilot yetiştirmişimdir.
Vay ne güzel.
Serdar...
Bence herkes pilot olur.
Valla Serdar ben kırk beş yaşındayım. Şimdi şu andan itibaren pilot olabilir miyim? Yoksa yaş, yaşım geçti mi artık?
Geçti senden.
Ben binmem o uçağa.
Havayolu pilotu olamazsınız. Yani olursunuz ama şöyle, hani havayoluna başvuran üç profil e, aday var pilot olmak isteyen. Biri yirmi yirmi beş bandında genç, atak, üniversite mezunu. İşte uçuş okullarını bitirmiş parametredeki adamlar. Bir de sizin bahsettiğiniz onlar.
Ama onlar onlar ha yirmi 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 beş aralığı hor kullanır uçağı, ben söyleyeyim sana.
Onlar bir de sizin bahsettiğiniz.
Öyle yok sp- spin atmalar pistte, yok efendim.
<laughs> Yok, kullanmaz. Kullanmaz. Ya ya ya. Ya ikinci, <laughs> ikinci grup siz işte söylediğiniz gibi bizim, ben de kırk bir yaşındayım. Bizim gibi sonradan tekrar kariyer değişikliği yapmak isteyen otuz beş kırk bandında pilot olanlar var. Bir de e, malum e, silahlı kuvvetlerde uçmuş, işte bir e, yirmi yıl tecrübe getirmiş grup var.
Hı hı.
E, hava yolları ilk önce tabii ki uzun yıl kullanmak için gençler ister doğal olarak. Sonra tecrübesi fazla olduğu için e, asker pilot alabilir emekli.
Doğru.
Sonra sizi tercih eder.
Son tercihsiniz yani.
Yani e, line pilotu olamayabilirsiniz. Ama e, Özel pilot lisansı.
Kendi kendinize uçabilirsiniz diye.
Evet evet özel pilot lisansıyla uçabilirsiniz.
Bilmiyorum. Ben çok genç pilot konusunda biraz en, yani en düşük yaş kaç oluyor?
Ama
yirmi mi?
on sekiz kanuni sınırı başlangıç.
Anne bizi kimlere emanet ediyorlar diye.
Re- reşit olmak gerekiyor.
Ama bu paradig, paradigma burada. Yani sonuç itibariyle bir yerden başlayacaksınız.
Aynen öyle.
Ve sonuçta yanınızda sorumlu kaptanınız var. Çok ciddi eğitimler var. E, bu eğitimlere geçemezseniz emin olun. Yani geçemeyen ne hani hadi bu seferlik de tamam gibi bir durum olmaz. Gerçekten çok ciddi eğitimler var.
Doğru doğru.
Onları geçemezseniz olmazsınız ama e, dedim ya obsesifim diye, ben her gece yatmadan M T S P seyrediyorum. Böyle bir arızam var. Tüm kazaları seyrediyorum dünyadaki. Gece de sabaha kadar kabus görüyorum ama.
Yok yok, işinizi seviyorsunuz diyelim ama ben yine de bak e, Serdar'cığım
Çok, çok seviyorum.
İmrendi.
on sekiz yaşındakiler konusunda uyarıyorum. Ondan sonra Airbus'a <laughs> Air, Airbus'a nitro taktıran ilk e, pilot olabilir. <laughs> E, şey, şöyle bir anons şöyle bir anons duyabilirsin.
Ay, abi vallahi seviyorum ama.
E, e, sevgili yolcular, e, kalkış sırasında sekizinci. Wow, kalktık! <laughs>
<laughs>
Ay.
Serdar çok teşekkür ederiz her şey için.
Bilmiyorum ya durumlarımız.
İyi ki aradın.
Ben de, ben de, ben de.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın, bay bay.
Çok şekerdi ya.
Ay iyiydi. Yalnız çok karizmatik değil mi ya pilot olmak? Bütün havamız cakamız bitti yani <laughs> şurada üç tane radyo programı.
Aynen ya. Sıra kimde ya? Biz kaçırdık işin ucunu.
Aman kimdeyse kimde.
Sıra mı var ya?
Sıra.
Boş ver.
Serdar'ın
<laughs> Aman pilot olamamışım.
Aman.
Bay J ve Arkadaşları. Capital Radio Türkiye.